Ee, Sayın İbrahim Kalın, Sayın e, Yılmaz Tunç, Sayın Ali Yerlikaya, e, bu şirket ya da parayla alakalı konu e, ne C H P'de ne örgütte e, ne de örgütleri destekleyen şirketlerde. Konu bende. Konunun muhatabı benim. Dolayısıyla konunun C H P ile hiçbir alakası yok. Ben destek almak amaçlı C H P'ye götürmüştüm. Ee, ancak e, zaten sağladığı kadar menfaati sağladı. Dolayısıyla ben konuyu C H P'den alıyorum. Ben götürmüştüm, geri alıyorum. Konunun muhatabı benim. Dolayısıyla bir an evvel, çünkü bir vatan e, hainliği söz konusu. E, dolayısıyla bir an evvel Keller Williams terör şirketine kayyum olarak benim atanmam gerekiyor. Ve bu kararın da çıkarılması için o kadar çok soruşturma açtım ki o soruşturmaların acilen, o soruşturmalara istinaden acilen kayyum kararı çıkarılıp bu hafta içerisinde benim o şirkete atanmam gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Konu bende. Konu ne C H P'de, ne P K K'da, ne örgütlerde, kimsede değil. Konu sadece bende, konunun muhatabı benim. Benimle muhatap, muhatap olunması gerekiyor. Kararı bekliyorum soruşturmalarıma istinaden bu hafta içerisinde. İyi akşamlar.